Tam zamanında yaşamak. Yemek de boş, içmek de, hatta yeri gelmeden sevişmek de. Tam zamanında öpmelisin mesela güzel gözlünü. Tam zamanında söylemelisin sevdiğini, gözlerinin içine baka baka. Bisikletinin gidonunu tam zamanında çevirmelisin düşmemek için. Tam zamanında frene basmalı, tam zamanında yola koyulmalısın. Tam zamanında okşamalısın başını o üzüm gözlü çocuğun. Hıçkırıklar tam dizilmişken boğazına, tam ağlamak üzereyken. Tam zamanında koymalısın elini omzuna en sevdiğin dostunun babası öldüğünde. Tam zamanında tutmalısın düşerken 3 yaşındaki sehpaya tutunan çocuk. Tam zamanında acımalı yüreğin Afyon'da Hasan ağabeyin evi yıkılınca başına. Evsiz kalınca çoluk çocuk ki uzatasın elini bir parça. Bak burası çok önemli. Tam zamanında açmalısın kapını hayatına girmek isteyenlere. Tam zamanında çıkarmalısın sevginden şımarmaya başlayanları. Tam zamanında affetmelisin kardeşini biliyorsan yüreğinde kötülük olmadığını, seni gecenin üçünde arayıp da kafasının iyi olduğunu söylediğinde. Tam zamanında öğretmelisin oğluna gerekiyorsa yumruk atmayı, tam burnunun üstüne, tiksinmeden pisliğinden yukarı mahallenin sümüklü bebesi misketlerini zorla almaya çalışırsa. Tam zamanında bağırmalısın acıyınca bir yerin, tam zamanında gülmelisin Kemal Sunal küfür edince filmin bir yerinde. Tam zamanında yatmalısın yola çıkacaksan ertesi gün ve arabayı kullanan sensen, sana emanetse çoluk çocuk ve kendin. Tam zamanında bırakmalısın içmeyi, son kadeh bozacaksa seni ve üzeceksen birilerini, ertesi gün hatırlamayacaksan. Tam zamanında ayrılmalısın misafirlikten. Tam zamanında konuşmalı, tam zamanında şarkı söylemeli, tam zamanında susmalısın.
Tam zamanında terk etmelisin gerekiyorsa annenin babanın evini. Tam zamanında başka bir şehre gidip ayaklarının üzerinde durmaya çalışmalısın. Tam zamanında dönmelisin memleketine. Tam zamanında için titremeli. Tam zamanında aşık olmalı, deli gibi sevmelisin güzel gözlünü. Tam zamanında toplamalısın oltanı. Belki de, belki de, belki de seni şampiyon yapacak en büyük balığı kaçırmadan. Tam zamanında yaşlandığını hissetmeli, tam zamanında ölmelisin. Iskalamak istemiyorsan hayatı. Haydi, haydi, haydi şimdi kalk bakalım. Silkin şöyle bir. At üzerinden hayatın yorgunluğunu. Vakit zannettiğinden daha az. Haydi kalk bakalım. Şimdi, şimdi yaşamak zamanı.